Evet değerli gönül dostlarım, işte insanlığın içindeki meziyeti ve hali budur. Yıllar yılı insanlık yaparsın, ezilirsin, yıpranırsın. Ey, hani diyor ya bir atasözü var. Araba düze çıktı mı kimse kimseye selam vermez. O misal. Ama hakkın adaleti var, her şey yerini bular diye bakalım ne söyleyeceğim. Hepinizin sağlığına olsun. Ah yıllar yılı hep ezildim, ömür geçti yalan oldu. Ne ağladım ne de güldüm, cefa çektim zarar oldu. Zarar oldu oğul, zarar oldu. Diktiğimiz bağ veran oldu. Dünya doğru, insan yanlış, yiyen gittin ahmak sanmış. İnsanoğlu meğer buymuş, emeklerim talan oldu. Talan oldun oğul, talan oldu. Gönül bağım veran oldu. Ah suç mu oldu kucak açmak, insanlara sıcak bakmak? Zaman döndü uyan ahmak, yıllar geçti yalan oldu. Yalan oldun oğul, yalan oldu. Diktiğimiz bağ veran oldu.
Zikri dert sitemim çoktur, insanlıkta şansım yoktur. Talih böyle kara baktı, ömür geçti yalan oldu. Yalan oldu, yalan oldu oğul, diktiğimiz bağ viran oldu.